Hepinize merhabalar. Nereden Başlasak programına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Melikopuz. Konuğumuzu alalım. Hoş geldin.
Merhabalar efendim.
Merhabalar. Şöyle alalım.
Hangi kameralar?
Nereden başlasak? Harbi nereden başlasak? Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat?
İyiyim, teşekkürler, çok sağ olun. Güzel, yoğun, final haftamdayım bu haftada.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben de aynı <laughs> şekilde.
Geçmiş olsun bize o zaman.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten geçmiş olsun. İlk olarak ben sana birkaç tane soru hazırladım. Onları soracağım. Daha sonrasında küçük bir oyunumuz olacak. Beraber onu oynayacağız.
Tamamdır.
Ee, ilk sorumla başlıyorum.
Tamam.
Ee, birazcık kendini tanıtmanı isteyeceğim senden.
Tabii, e, ben Melik, e, yirmi yaşında okuyorum, öğrenciyim.
Öncelikle.
İstanbul'da okuyorum. E, Maltepe Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler ve Tanıtımcılık öğrencisiyim. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda sosyal medyayla uğraşıyorum. E, öyle, içerik üreticisiyim. Aynı zamanda.
Memnun olduk. Ee, içerik üretmeye nasıl başladın? Tam olarak.
Nasıl başladım?
Yani tam olarak o kırılış noktası neydi? <laughs>
Ee, ilk başta ben de herkes gibi izleyiciydim. Yani her kullanıcı gibi izliyordum ben de. Daha sonra arkadaşlarım işte neden atmıyorsun bunları sen, niye paylaşmıyorsun böyle de-, demeye böyle beni cesaretlendirdiler işte. Ben de dedim gerçekten bir deneyeyim dedim, değil mi?
Hep böyle oluyor bu arada genel. Evet, gerçekten hep böyle oluyor.
Bir deneyeyim dedim. Sonra, e, geri dönüşte alınca devam. Şu an günümüzde böyle hani o zamandan.
Evet.
iki bin, ha, bu arada şey, iki bin yirmi ikiye geçer, iki bin yirmi birin sonunda ben işte TikTok'a böyle başlamıştım. Sonra Instagram, YouTube öyle.
Peki hani çok zorlandığın oluyor mu? Hem kurguyu kendin yapıyorsun, hem çekimi kendin yapıyorsun, içerikleri kendin buluyorsun. Hani bu kadar şey yetişmek senin için zor olmuyor mu?
Yok canım, o kadar öyle çok büyük iş yapıyormuşum gibi de de.
<laughs> Yapıyorsun.
Ya hepsini, her şeyi ben bulmuyorum tabii ki de. Ee, arkadaşlarıma hep sorguluyorum, onları hani zorluyorum. Press bana işte ne yapayım, bu hafta ne çekeceğim mesela. Her klasik hani arkadaşlarım şey der hani sorsanız böyle. Arkadaş ortamında ben hep şey yapıyorum yani gündem konusu. Bu hafta ne video çekeceğim diye falan darlıyorum böyle. Ee, annemle çok konuşurum. Annemi ararım böyle bazen. İçerik danışırım falan böyle. Yani her şey tamamen benden çıkmıyor.
Evet, tatlı.
Onun dışında da işte öyle bazen geliyor. Ben biraz daha kaos hakim benim o içerik üretim kurgu şeyinde. Öyle yapıyoruz ama uğraşıyoruz bir şeyler.
Ya tam olarak ne kadar bir zaman harcıyorsun peki? Hani hem ya dediğim gibi genelde bir hafta aralıklarla attığını biliyorum.
Hı hı, her hafta YouTube videosu atıyorum, evet.
Hani mesela bir kurguya ne kadar zaman harcıyorsun?
Ne kadar zaman harcıyorum? Şöyle, e, iki yıldır her hafta YouTube videosu atıyorum maşallah.
Maşallah.
<laughs> Dekor gibi. Böyle tam düzenli bir, planlı bir kurgulama şey süreci olmuyor. Dediğim gibi kaos böyle bir hakim. Daha tam o profesyonelliğe, profesyonelliğe ulaşmadığımı düşünüyorum ben de. Ee, edit ki ki videolarımı kendim editliyorum. Kurguyu da işte ya ben ya da arkadaşlarım aklına geliyor. Genellikle çarşamba günü video çektiğim gün diye kodluyorum yani hep kendim öyle o plan oturtmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Perşembe günü, cuma günü edit. Hatta benim video atma günüm bile cuma, cumartesi böyle, hatta pazar.
Evet, biliyorum.
Bu, bu hafta mesela pazartesi atıyorum, böyle bir yaygın döneme şey oluyor böyle. Ama e, önemli olan süreklilik ve haber, yani önemli olan süreklilik ve o şeyi bilgilendirmesi, hani bu hafta bu şöyle şöyle oldu, bu yüzden böyle atıyorum falan diye böyle.
Evet.
Bu aynı zamanda e, kitlemle iletişimi de daha böyle şey tutuyor diye hissediyorum. Hani bunun artısı da var.
Bana da öyle geliyor. Bence daha da samimi bir ortam oluyor ve senin için de daha rahat, konforlu bir alan sunmuş oluyor bence.
Evet. Evet, kesinlikle. Hani bir şey yaşıyorsam arkadaşlar işte böyle böyle var bu hafta.
Evet.
Bu yüzden böyle gelemeyecek falan diye böyle.
Hı. Hani hem daha konforlu oluyor hem tam olarak işin gibi hissetmiyorsun.
Hı hı.
Hani konfor alanında bir şekilde ilerliyorsun.
Evet, tabii bu şeyden şeye de değişir zaten.
Bence güzel.
İçerik üreticisinin kendi ım, kimliği, hani nasıl bir şey atıyorum, izleyiciyle daha samimi bir dil kurmak istiyor yoksa daha böyle profesyonel işte tak tak falan diye böyle.
Hı, evet evet.
Benim de zaten doğal yolla öyle otomatikman <laughs> oluştu o dil aramızda.
Doğru. <laughs> Peki bu yola girmek isteyenlere bir tavsiyen olsaydı hani şunu kesinlikle yapın dediğin bir şey var mı?
Ee, hmm, var mı? Hmm.
Yok. <laughs> Girmeyin falan.
Ee, var. Ee, şöyle tavsiye olarak şunu söyleyebilirim. Ee, içinde eğer işte böyle bir içerik üretme isteği, bir şeyi, kıvılcım şeyi varsa başlasınlar bir yerden. Bu illa böyle hani o direkt her hafta şöyle videolu yirmi dakikalık falan diye olmasına gerek yok.
Evet.
Zaten günümüzdeki o sosyal medya şeyi imkanı çok daha geniş, hani on beş saniyelikten direkt başlayabilirsiniz en basitinden. TikTok veya evet evet kesinlikle Instagram şey olur, hani bir yerden başlasınlar, hani böyle çok böyle mükemmeliyetçilik düşüncesinde yoğun olmasınlar.
Bir tek beş saniye bile yetiyor artık insanlara. Evet.
Bir şekilde bir yerden başlasınlar. Baktılar zevk alıyorlar ya da verim verim her zaman olmayabilir bu arada. Meyvesini biraz daha sonra alabilirsin sosyal medyada ya da anında alabilirsin. O biraz kısmet mi diyebilirim?
Hem şans işi hem de ne kadar istediğine bağlı bence. Hani zaten bir şeyi bu kadar çok istiyorsan illa bir gün gerçekleşir diye düşünüyorum ben.
Evet, kesinlikle. Evet, yani o işte o kişinin uğraşıyla alakalı, ona göre devam eder veya etmez.
Hani o yüzden. Aynen öyle. Peki o zaman biraz konuyu şey yapayım. En sevdiğin içerik üreticiler. Hani bu bana ilham veriyor ya da izlemekten çok keyif alıyorum ya da çok komik diyebileceğin.
Hmm. Şöyle e, yabancı söyleyebilirim.
Tabii ki.
E, A J Deluxe, Deluxe ya da nasıl okunuyor bilmiyorum.
Ben tanımıyorum.
Bir tane ablamız var, Amerikalı YouTuber. E, kendisi çıkan şarkı, müzik albümlerine tepki veriyor.
Ee, Biliyor musun böyle siyahi bir abla.
Biliyorum galiba. Bilmiyorum. <laughs> Emin değilim. Ha, biliyorum biliyorum.
Evet. Çok komik falan videoları böyle.
Evet biliyorum. Biliyorum.
Mesela normalde o kadar uzun YouTube videosu falan izlemem. Bazen bir atıyor albümü işte bir saat, bir buçuk saat böyle. Ama o kadar keyifli izliyorum ki onu oturup böyle hepsini.
Bunları izleyemem.
Bir de şey de söyleyebilirim. Quentin Blackwell diye bir YouTuber var. <laughs> O bayağı komik e, içerikler falan yapıyor.
Ay,
Tamamen komedi üzerine o neredeyse hatta. Onları söyleyebilirim. Hani ilham, idolize etmiyorum ama izlemekten keyif alıyorum.
güzel. Ha, anladım.
Öyle söyleyeyim.
E, Ben iki taraflı bir soruydu zaten biraz.
Takip ettiğim onlar var. Evet.
Peki hedeflerin arasında genel olarak ne var yani? Ama hani böyle illa bunu yapacağım, bunu istiyorum gibi değil de hani böyle hayalin gibi hani.
Hmm. Ha, genel olarak hayat.
Hayal, hayat, karışık.
Ne yapacağım? Nasip.
Ya da bir hedefin var mı?
<laughs> Ya var tabii. Ee, şu an yaptığım şeyde bunun daha böyle büyüyüp iş olmasını isterim hani bir bakıma da. Tamam şu an hobi olarak hani okuyorum bir yandan e, uğraşıyorum ama daha ciddi, daha büyük bir, daha başarılı olmak isterim tabii ki de. New York hayali var. <laughs> New York'ta inşallah nasip de varsa, kısmet hayırlısıysa New York olabilir.
İnşallah, inşallah. Amin.
Yani ben çok çerçevelendirme, öyle temellendirme şey yapamıyorum hayallerimi.
O da.
Sadece ağzım var konuşuyorum işte.
E çok da spesifik olmaya gerek yok bence zaten.
Ağzım var konuşuyorum valla öyle.
Aynen öyle.
Özür dilerim konuşum.
E, bu arada ben bu sorular dışında oynamamız için bir oyun hazırladım.
Oha. Nasıl bir oyun?
E, şöyle iki tane karta farklı farklı filmler yazdım. Sen bana üç kelimeyle bu filmi anlatmaya çalışacaksın. Ben de sana aynı şekilde bir kart seçmeni istiyorum.
Ha. Çok da bilmem ama yani. Hadi bunu seç.
Tamam. Yani altışar tane soracağız toplam olarak. İçinden seçebilirsin istediğini.
Anladım.
Tamam. Önce kim başlasın?
Sen başla. Ben bundakileri çok sevdim.
Neyse. Ee, o zaman üç kelimeyle anlatıyorum.
Hadi bakalım. Başla.
Dinozor kaçış.
Jurassic Park.
Evet. Doğru. <laughs>
<laughs> Ee, şimdi ben puan kazanıyorum değil mi?
Evet.
Tamam.
Bir.
Sende sıra. Anlatıyorum. <laughs> Üç kelimeydi değil mi? Luke baban benim.
<laughs>
İzle.
Star Wars. <laughs> Söyledim.
<laughs> Evet. Daha güzel olmadı mı? Öyle bir şey biraz şey katayım istedim.
Tamam ben söylüyorum o zaman.
Baharat katayım istedim.
Güzel oldu. Ee, söylüyorum.
Hı hı.
Sabun ceket psikolog.
Sabun. Eyvah, İkinci Dünya Savaşı ile alakalı bir şey. <laughs> Sabun, ceket, psikolog. Stajyer filmi falan mı vardı?
Hayır.
Sabun, ceket, psikolog.
Ceket. Sabun kırmızı ceket psikolog.
He, Fight Club.
Lütfen.
Fight Club tamam ya.
<laughs> Yanlış mı anlattım?
Hayır doğru doğru dedi de ben bir an bağdaştırmadım.
Ha, bir an.
Kırmızı ceket deyince.
Tamam. Bir an dedim bende bir sorun var.
Ama güzel evet. Pek çakamadım hemen.
Bu arada ben izlemedim.
Ben de sıra. Sıra sıra yapma gerektim. İstediğimi yapabilirim.
İstediğini yapabilirsin ben.
Tamam. Bak şimdi hazır mısın? Çok güzel olacak bu. Ee, bunların türü neydi? Neyse. Ork, lahana.
Lord of the Rings.
Hayır.
Değil mi?
Hayır bekle. Ork, lahana evrenlere benziyor. Eşek.
Shrek.
<laughs>
Lahana ne alaka?
Lahana yemeği ben Şirek yemeğine benzetiyorum işte.
Hatırlamıyorum. Lahanayı benzettiğin için mi söyledin? <laughs> Ne alaka?
Lahana Şirek yemeği gibi.
Tamam.
Yani no offense lahana severlere ama.
<laughs> Ee, bu bir Türk filmi. Şu an söyleyeceğim şey. Uzay komedi sucuk. <laughs>
Arok, Gora.
Kora.
Hangisi? Evet, Gora.
Tamam sıra sende.
Arok eski zamanlı olanıydı değil mi?
<laughs> Hatırlamıyorum ki.
Evet evet eski zamanlı olanıydı. Hmm. Hapis, ağlamak, şişeler.
Yedinci Koğuştaki Mucize. Ama yazmasaydım hayatta bunu hatırlamazdım bu arada.
Nasıl ya? Şişeler.
E, şişelerden anladım zaten.
Evet. Ben zaten <laughs> hapis, ağlamak hani tüm ögelerini sayıyorum filmin.
<laughs> Hapis ağlama. Tamam sıra bende mi?
Hı hı.
Benim çok sevdiğim bir film.
Aha.
Ee, Dans, Renkler, Sarı Elbise.
La La Land.
Evet.
Direkt bilmeliydin aslında şeyden.
Evet.
Çok iyiymiş. Kore.
Squid Game. Ne?
Kore. Savaş. Küçük kız.
Ayla.
Aynen. Küçük kız.
<laughs> Küçük kız.
Sonuncu diyorum tek kelimeyle. Kıymetlimiz.
The Lord of the Rings.
Değil mi? O filmdeydi.
Bunu da çok seviyorum.
Yanlış söyledim. Gollum. O değil mi ismi?
Ben de bir tane söyleyeceğim.
Gollum. Hadi.
Tamam. Dram, komedi, gömlek. Dram, komedi, kırmızı gömlek.
Ne bu kırmızı şey?
Türk filmi.
Türk filmi. He, tamam ya. Favorim. En sevdiğim. Recep İvedik. Kırmızı gömlek deyince.
<laughs> Tamam.
Sen de gömlek değil, yalnız araba falan der insan önüne. Recep İvedik arabası falan.
<laughs> Kuru fasulye.
Hayır. Ben senin yerinde olsam ne derdim biliyor musun? Kara Ambar.
Onu demezdim çok şey ama kuru fasulye diyebilirdim bence. Tamam.
Profesörü de olabilir.
Evet, sorularımıza devam edelim.
Edelim.
Peki o zaman kendi hayatını anlatan bir belgesel çekilseydi seni kimin oynamasını isterdin?
Eyvah. Eyvah, bir düşüneyim.
İstersen yönetmen de söyleyebilirsin.
Yönet...
Çekmesini istediğin spesifik bir yönetmen varsa.
Ya o pek yok hani kim kime ilham doğmuş.
<laughs> Kim çekerse çeksin.
<laughs> Hayır, kime ilham doğmuşsa kim aa ben güzel yaparım Melik Kopuz'u diye. O Melik Kopuz çok büyük insan. Ee, şey olabilir. Oyunculardan Louis Partridge ne diye okunuyordu galiba. Çok yakışıklı ama yani olsun daha yakışıklı göstersin böyle bir şey olsun diye.
Evet evet. Estağfurullah lütfen.
Ee, şey de olabilir Türklerden. Tabii o abi büyük hani ben daha küçük biriyim benim nasıl gençliğim oyuncu aynen.
Yaşlı galiba. Ay, pardon.
Bora Akkaş.
<laughs> Yaşlı demek istedim.
Hani yaşça büyük anlamında.
Pardon, yaşça büyük anlamında.
Yaşça büyük evet. Şuraya bakın.
<laughs>
Bora Akkaş. Bora Akkaş var seksenlerde bayağı benziyoruz ama şey komik oluyor yani.
Bayağı benziyorsunuz. Evet, bayağı benziyorsunuz.
Ben, benim onu oynamamla hani yaş, jenerasyonu anladın mı? Sadece benziyoruz yani.
Evet, benziyorsunuz ama ya.
Ama Louis belki olabilir ya.
Bir de piyanist.
Piyanist, evet piyanistin başrolündeki oyuncu.
Adını unuttum. Çok güzel.
Rezil olduk şu an.
Kes. Neyse. Geçiyorum. Ee, peki eğer sen filmi çekseydin hangi türde olurdu ve başrolde kimi oynamasını, kimin oynamasını isterdin?
Hmm. Kendi filmim.
Evet, kendi filmini çekeceksin. Başrolde birini seçeceksin ve türü ne olurdu?
Türü kesinlikle e, komedi.
Bence komedi olur.
Bence de komedi olur. Yani öyle bir dram ya da aksiyon. Aslında fantastik de olabilir.
Evet, güzel olurdu.
Fantastik de bayılırım yani. Çok güzel olur, çok keyifli olur. Çok da biliyorum şeyi süreci de öyle konuşuyormuşum gibi ama evet büyük ihtimalle ya komedi ya da fantastik. Fantastik komedi.
Peki kimi oynatırdın burada?
Kendim nerede? Kendim yazıp kendim <laughs> olmaz mı?
Hayır. Hayır.
Şey diyormuşum, Winnie Hacker'ı <laughs> TikToker Winnie Hacker'ı oynatırdım.
Kabul etmedim. Peki son zamanlarda çok etkilendiğin bir film var mı? Onu da sormak istiyorum.
Çok e, eskisi kadar film izleyemiyorum ama e, şu an gözüme let
Ama genel olarak seni en etkileyen film.
bir düşünüyorum. Şöyle şu an şey e, Letterboxd hesabımı gözümün önüne getirdim böyle düşünüyorum. E, Michelle Yeoh mu diye okunuyordu o ablanın ismi. Her yer, her şey her yerde aynı anda diye bir filmi vardı. iki bin yirmi ikide galiba ya da yanlış hatırlamıyorsam.
Ben izlemedim.
Oscar ödülü almıştı. O filmi izledim ve böyle hani bayağı ooo olmuştum böyle.
İzleyeceğim.
Akılda kalıcı hani şey açısından o film vardı.
<laughs>
Böyle bayağı sevmiştim o şeyi. Karmaşıklığı. Gerçekten hani filmin ismi filmin de şeyinin mesajını çok iyi veriyor. Çok güzel böyle fantastik bir filmdi.
O zaman konuyu biraz değiştiriyorum. Ee, iletişim bölümü okuyan biri olarak öğrendiğin teorik bilgileri sosyal medyada ya da günlük hayatında hiç uyguladığın, kullandığın oldu mu?
Evet, kesinlikle. Ee, özellikle bunu hep çevremde de işte konuşurken söylüyorum. Kriz iletişimi, kriz derslerimiz, kriz odaklı derslerimiz hani bunu hep kullanıyorum işte.
Ee, tabii böyle daha minik çaplı, hani benim krizlerim bunlar. Atıyorum video atamamak mesela. Onu takipçilerime hangi kanal aracılığıyla söylesem işte ya da başka bir şey gelişme var. Yeni bir format yapmayı düşünüyorum. Bunu, e, hangi platformda, aynen hangi platformda nasıl duyursam daha, e, istediğim, hem ses getirir hem de istediğim verimi nasıl alabilirim falan diye böyle.
Yöntemle. Hı. Ses getirir. Hı hı.
Kesinlikle bölümümün katkısı olduğunu düşünüyorum.
No, çok iyi.
Bu güzel oluyor. Hocalarımdan da bahsediyorum. Onlar da diyorlar bazen mesela ders anlatırken de işte Melik bak hani YouTube kanalında sen şunu yapıyorsun falan diye böyle. Benim üzerimden de örnek verildiği oluyor.
Çok güzel.
Güzel oluyor. Verim alıyorum gerçekten.
Peki başka bir bölüm okumak isteseydin ne okurdun?
Hmm. Şöyle olabilirdi. Zaten yeni medya olabilir. Öyle söyleyebilirim. Yeni medyayı düşünüyordum zaten.
Hı hı.
E, puan daha yüksekti. Yetmedi puanım. Ama şu anki bölümümden de memnunum yani. Daha geniş yelpazede alıyor halkla ilişkiler sadece. Yani yeni medya daha sosyal medya alanına odaklı diyebiliyorum. Ama evet, yeni medya olurdu büyük ihtimalle halkla ilişkiler olmasa.
Evet.
Astronot olmak istiyordum bir de. <laughs> Tamamen böyle yüz seksen bir dönüş. Böyle o kaldı öyle zaten.
Güzel. <laughs> Eğer hayatını bir şarkıyla özetleseydin ya da direkt hayatını sen yaşarken arka planında çalmasını istediğin bir soundtrack var mı? Ya, ya ne olurdu o şey?
Hmm.
Var mı değil de o şey ne olurdu?
Çok iyi soru.
O şarkı ne olurdu?
Çok iyi soru. Ee, hemen aklıma ilk gelenlerden bir tane söyleyeyim. Çok sevdiğim. Tears for Tears'ın e, Everybody Wants to Rule the World şarkısı. Özellikle o başlangıç hani böyle.
Çok güzel.
Hani sabah uyanayım böyle.
Ve e,
Jim Carrey gibi böyle başlayayım güne isterim. <laughs> Aynen öyle. Hani herkese selam.
<laughs> herkese selam.
<laughs> Herkese selam. Jim Carrey gibi öyle başlamak isterdim günüme.
Evet, güzel bir seçim bu arada.
O şarkıyla.
Bayağı güzel bir seçim.
Teşekkür ederim.
Bu yılki en unutulmaz anın neydi? Ya da en komik anın hani. Bu yılkiden kastım bu arada iki bin yirmi dört.
En komik iki bin yirmi dört. Evet, daha başladık bismillah buna. iki bin yirmi dörtte düşünüyorum. Şöyle söyleyebilirim. Ee, geçenlerde ben bu iki bin yirmi dört recap gibi böyle komik anlar videosu yapmıştım kendime.
İzledim.
Genel olarak, <laughs> genel olarak o videodaki her an direkt onun kendi reklamını yapıyorum <laughs> buradan böyle işte, e, <laughs> şey mesela, e, Osman'la en yakın arkadaşım Osman'la işte sabah namazına bir camiye gitmiştik ve cami kapalı krizi yaşamıştık orada.
Tabii ki. Ee, izleyebilirsiniz.
O çok komikti, Osman'ın taklitleri falan geliyor aklıma hani. Direkt o videodan anlar getiriyorum gözümün önüne. Ramazan çok komik, eğlenceliydi geçtiğimize bu.
Ramazan vlogları da çok eğlenceliydi.
Evet, teşekkür ederim, sağ ol.
İzledim hepsini. Çok güzellerdi.
Öyle, o, direkt o videoyu söyleyebilirim.
Evet.
<laughs>
Ee, son olarak da seyircilere ve takipçilerine söylemek istediğin bir şey. <laughs>
Ee, öncelikle teşekkür ederim izlediğiniz için. Yani beni <laughs> onu söyleyeyim.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, takipçilerime çok sağ olsunlar. Allah razı olsun onlardan. Onlar sayesinde hani Bugünkü kendi yani kendi kişiliğinde bile insan etkisi oluyor. Yani e, hayat hedeflerim, şeyim falan böyle her şeyde çok sağ olsun iyi ki varlar.
Evet.
E, sevgiler, saygılar onlara. Seyircilere de merhaba ben Melik. <laughs> YouTube kanalımı bir bakmanızı isterim. Bu kadar buraya izlemişsiniz beni. Sevinirim bir videomu izleseniz. Belki seversiniz. Öyle. Bunları demek isterim.
Bu kadar.
Evet.
YouTube kanalını ve Instagram'ını bu arada ekrandan ulaşabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, izlediğiniz için ben de çok teşekkür ederim. Sen de geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Çok sağ ol.
Çok eğlendim. Teşekkürler. Bu kadar. <laughs> Bye bye.
Görüşürüz.
Benim o tarafım daha güzel. <laughs> Öncelikle seni biraz tanıyabilir miyiz?
Tamam.
Ay çok, çok komik Melik.
Bunu ne yapalım? Baddies. Bana bunu hediye et bana bak.
Ki bana versin.
Sen vereceksin bana.
Hayır. Bu tarafa da bak.
Biz ya. Hayır yanlış oturuyoruz. Kalkma zaten bakınca direkt sandalyelerini tutsana şuna. Şöyle.
Ama bu ne bu da? Çay saati.
Tamam bunu çek az daha.
Bir otur yine. Son test.
Bence orantılı.
Johnny test.
Şunu şöyle az daha.
Onu oynatma. Sen ben çağırınca gel bari.
Abi editten.
Ne kadar utanç verici bir şey. Ay hayır ya, YouTube'a çekiyormuşuz gibi düşün. Ay ne yapacağım?
O, o, hayır bence rahat olmamamız lazım. Yani anladın mı? Okuldaki arkadaşların izlediğini düşün.
Ay çok kötü. Hayır öyle düşünürsem anksiyete geçiririm burada.
Ya şey gibi işte kalabalıkta insanlar çıplak hayal ediyorsun ya.
Bu tam sus. Tam sus.
Şey düştü.
Sezen Aksu.
Anladın mı? Öğrenci arka, diğer sınıftaki insanlar izlediğini düşününce böyle daha profesyonel.
Eline düşmesin. Neyse dur ne diyeceğim? Oturarak mı başlıyor?
Ben kalktığımda kalkarız, tokalaşırız, otururum.
Heh tamam.
Nereden başlasak? Nasıl başlar?
Nasıl giriş yapılıyor ki?
Nereden başlayayım?
Ay bu ne isim de aşırı komik.
Ki yeniden kameraya dönüp ya da oyuncuya dönüp.
Tamam.
Bugün arkadaşlar.
Tamam.
Tak tak tak.
Nereden başlasak? <laughs>
Bunu espri yapman lazım bu espri.
Unuttum.
Sakin, bekle.
Bir de bacak bacak üstüne atmıyor. Böyle mi?
Güzel.
Böyle mi?
Öyle değil ya, çok itici.
Evet. Bir de bacağım da kısa, anladım mı?
Fark etmez ya.
Havada kalıyor.
Nasıl rahatsan. Nasıl rahat?
Tamam böyle oluyor. Rahat değilim hiçbir şekilde. Ay çok göz, göz altındayım.
Beni bir çağırsana. Beni bir çağır. Konuğumuzu alabiliriz diye.
Ya çok komik bir şey. Çok komik. Nasıl yapıyorlar? Neyse helal olsun.
You got.
Hepinize merhabalar. Programın adını unuttum. Heh. Melikopuz ayarlayacağız. Melikopuz gelebilir. <laughs> Buraları keseriz.
Kamera arkası uzat. Press.
Tamam.
Nasıl keseceksin? Tek kamerayla çekiyorsun. Niye?
Ha?
Nasıl keseceksin?
Keseceğim.
Neyi nasıl kesecek?
CapCut'tan keseceğim.
Üniversitesi'nde halkla ilişkiler ve tanıtımcılık okuyorum. Bunların sesi çıkmış mıdır?
<laughs> Çıkmaz.
İstanbul'da okuyorum. Halkla ilişkiler. E, İstanbul'da okuyorum. Dur bekle. Ben alışığım.
Keseceğimi bilerek konuşuyorsun ya.
Aynen öyle. Alışığım bunlara.
Aferin. Burayı keserim.
Aha.
Keseceklerse
Aha. Dekor gitti. Ee, bir benzeri. Mesela şu anda dur bir dakika cümle kuruyorum.
Tamam. Benim kalküm düzgün mü?
Hı hı.
Tamam. New York'a gidince ayarlarsın.
Menajeriyle ayarlar harbiden.
New York'a gidince ayarlarsın.
Los Angeles ya da. Orası da yandı. Ups.
<laughs>
Çok iyi bitirdik.
Bence de.
Şimdi oyunu oynayacağız.
Ay bitti. Aa, oyun oynayacağız.
Hı.
Bitirdim. <laughs> Sweatshirt kötü bir seçim.
Marilyn Daddy.
Şimdi ben neler yazdım hatırlamıyorum.
En sevdiğin filmi oyunu sormadın.
<laughs> Senin film ne?
<laughs> Ne bileyim, seri söylerim Back to Future ya da Star Wars derdim. Sorularımız dışında sana bir de oyun hazırladık der.
Evet. Dur. Şunu bırakıyor gibi yapacağım.
Ben yaparım.
Cezanı.
Kesik şeylerde şey değiştirecek biliyorsun değil mi?
Hı? Ne?
Bu şey olacak.
Evet evet sürekli <laughs> Onu çıkaralım.
Dönecek.
<laughs> Sana çıkmasını istediğim kart bana çıktı.
Ben bundakileri çok sevdim.
Neyse.
Hmm, sen kağıdı yazdığın için de biliyorsun. <laughs>
Bilmiyorum. <laughs> Hatırlamıyorum bu arada. Gerçekten hatırlamıyorum. Sadece seçenek olsun diye yazdım. Aklından da bir film söyleyebilirsin. Dikkat.
Tamam. Söyle. Şey yapacaktım. Bird.
Çok kötüydü. <laughs> Bunu keseceğim.
<sighs> Evet.
Evet, sorularımıza devam edelim.
Edelim.
Tamam, bitti.